Sosyal medya kullanıyor musun?
Evet, kullanıyorum. İnst- İns- Instagram kullanıyorum.
Ne? Ne kullanıyorsun? Instagram kullanıyorsun. Instagram'a önüne düşen haberleri güvenilir buluyor musun?
Yok, tam değil.
Neden?
Yani neden? İnanmıyorum yani.
O haberlere inanmıyorsun, öyle mi?
Evet, evet.
Peki nasıl onları kontrol ediyorsun? Yani doğru olup olmadığına nasıl karar veriyorsun?
Aklımda canlandırıyorum onları.
Ha, doğru olup olmama durumunu mu?
Evet.
Sonra ne oluyor? Yani kafanda ne oluşuyor?
E, yapmacık veya e, gerçek olduğunu kafamda uydur e, pek pek pekinleştiriyorum ve yani.
Şimdi ne diyorsun? Bu İHA'ları üretiyoruz, SİHA'ları üretiyoruz. Bunlar için ne diyorsun?
Bunlar için milli teknoloji hamlesi.
İnsansız hava araçları üretiyoruz artık.
Evet.
Ne diyorsun bunlar için?
Bunlar için yani Türkiye gelişiyor. Evet.
Sen de İHA üretmek ister miydin mesela?
Evet, benim zaten hayalim uçak mühendisi olmak. Yani isterdim.
Teknofest'i gezdin mi?
Ee, gezmek çok istiyorum ama gezemiyorum yani.
Peki daha önce gezdin mi?
Ee, yok, gezemedim. Yani çünkü farklı şehirlerde oluyor, gidemedim yani hiç. Çok istedim ama gidemedim.
Ee, sen de günün birinde insansız hava aracı üretmek ister misin?
Ç- çok isterim, evet. Çok.